Merhabalar, İsrail'in Suriye'ye yönelik hava saldırıları sürerken öte taraftan yeni askeri üs inşası da devam ediyor. Arap medyasında yer alan görüntülere göre Suriye'nin güneyindeki Kuneytra'da yeni bir İsrail askeri üssünün inşası bugün havadan görüntülendi. Ki İsrail Suriye'nin yanı sıra Lübnan'ı da bombalamaya devam ediyor. Şimdi Lübnan'a ilişkin İsrail ordusundan yapılan açıklamada Lübnan'ın başkenti Beyrut'un güneyindeki Dayıya bölgesine defalarca hava saldırısı düzenledik denildi. Ki hem Lübnan cephesinden hem de İsrail cephesinden bu saldırılar doğrulandı ama bilançoya ilişkin bir açıklama yapılmadı. Ki bilindiği üzere yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde İsrail ile Lübnan arasında bir ateşkes anlaşması yapılmıştı. Ama bu ateşkes anlaşması yapıldığından bu yana İsrail defalarca bu anlaşmayı ihlal etmiş durumda. Ki İsrail'in hem Suriye'ye hem Lübnan'a hem de olası İran saldırısına ilişkinde tüm dünyadan kınama açıklamaları gelmeye de devam ediyor. Şimdi Suriye'ye ilişkin Rusya'dan kısa bir açıklama geldi. Şimdi Rusya'nın Birleşmiş Milletler temsilcisi Vasily Nebenzia, S D G ile Şam hükümeti arasındaki diyaloğun devam etmesini istediklerini açıkladı. Yani Rusya diyor ki Şam ve S D G'nin diyalog kurmasından memnunuz. Umarız anlaşmada, yani on Mart'taki anlaşmada hayata geçirilir. Rusya'nın tavrı Suriye'ye ilişkin hala böyle ihtiyatlı bir yaklaşım diyebiliriz. Ayrıca Birleşmiş Milletler temsilcisi de terörist militanların Suriye ordusuna katılması nedeniyle oradaki durumu tehlikeli gördüklerini söylüyor. Ki yabancı savaşçıların Suriye ordusuna entegrasyonuna iki gün önce A B D yeşil ışık yakmıştı. Şimdi hali hazırda aslında A B D'nin yeşil ışık yakmasının nedeni Şam hükümetinin hem İsrail konusunda hem de A B D ile yürüttüğü, yürüttüğü müzakere konusunda çoğu şeyi vermesi. Şimdi A B D Şam'ı öyle ya da böyle bir şekilde dizayn ediyor ve aldıklarından daha fazlasını aldığı için aslında bu yabancı savaşçılar meselesinden geri adım atıyor. Benim gördüğüm ve okuduğum süreç bu şekilde. Şimdi Mazlum Abdi de Kurban Bayramı dolayısıyla yayınladığı mesajda ülkenin her yerinde barışın hakim olmasını ve tüm göç etmek zorunda kalanların evlerine dönmelerini diliyoruz dedi. Ve yeni dönemin inşasında birlikte yer alalım ve ortak yaşamı güçlendirelim. Bayramınız mübarek olsun dedi. Aslında hani şimdi yapılan anlaşmadan sonra geçen hafta başında Şam ve S D G heyeti bir araya gelmiş ve yapılan anlaşmanın o maddelerinin artık hızlandırılması için bir mütabakata varılmıştı. Burada Mazlum Abdi hani bu mütabakata da bir göndermede bulunarak aslında hani Şam hükümetine yönelik bir e, mesajı var.
Ki Ahmet Şara da bayram nedeniyle yayınladığı videolu mesajda köylerde, kasabalarda, şehirlerde, göçmen kamplarında yaşayan tüm Suriye halkına ve hacılarımıza mübarek bir bayram diliyorum. Bu bayram Allah'ın izniyle Suriye'nin son on dört yılın zorluklarından toparlanmaya devam ettiği bir döneme denk geliyor. Bu bayramın sizlere birlik, sevgi ve bol nimetler getirmesini niyaz ediyoruz dedi Ahmet Şara da. Ve ayrıca İran ve A B D arasında da ipler kopma noktasına geldi. Şimdi İran öyle ya da böyle ben uranyum zenginleştirmeye devam edeceğim diyor. İsrail pusuya yatmış durumda. Trump'ın tüm uyarılarına rağmen İsrail İran'ı vurmak için neredeyse can atıyor. Şimdi Amerikan Wall Street Journal gazetesi İran'ın füze ve askeri kapasitesini güçlendirmek için gereken binlerce ton malzemeyi Çin'den satın aldığını iddia etti. Amerikalı, yani Amerika merkezli gazete ve bu malzemelerin önümüzdeki birkaç ay içerisinde İran'a ulaşacağı ileri sürülüyor haberde. Ve bu malzemeler arasında füze yakıtı olarak kullanılan amonyum, amonyum perklorat da bulunuyor deniliyor. E, A B D'de bu haberin, yani bu gelişmelerin üzerine bir açıklama yaptı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Pigott, İran rejimi asla nükleer silaha sahip olamaz dedi ve sözlerinin devamında İran'ın önünde iyi veya kötü olmak üzere iki seçenek bulunuyor dedi. Yani tehditlerine A B D'de devam etti ve İsrail az önce de dediğim üzere pusuya yatmış durumda. Şimdi Axios haber sitesi yine A B D merkezli bir ajans. Şimdi Axios bilgili kaynaklara atıfta bulunarak İsrail'in Trump'ın Washington ile Tahran arasındaki müzakerelerin başarısız olduğunu açıkça belirtene kadar İran'a dair A B D'ye güvence verdiğini söylüyor. Yani haberin özeti şu: İsrail demiş ki Trump'a, tamam Tahran'la müzakereler yürütüyorsunuz. Ben bu müzakereler olumsuz sonuçlanmayana kadar İran'a saldırmayacağım. Bu konuya, ya bu konuda Netanyahu Trump'a söz verdi diyor Axios da geçmiş olduğu haberde. Şimdi memleketin gündeminde de çok çok önemli detaylar var. Şimdi Tuncer Bakırhan, DEM Parti'nin eş genel başkanı, Cumartesi annelerini, Gezi olaylarında hayatını kaybeden Berkin Elvan'ın ailesini ve Trabzon'un Maçka ilçesi kırsalında on bir Ağustos iki bin on yedide P K K ile yaşanan çatışmada yaşamını yitiren Eren Bülbül'ün annesi Ayşe Bülbül'ü de arayarak bayramlarını kutladı DEM Parti'nin eş genel başkanı. Ve T yirmi dörtte yer alan habere göre anne Bülbül bayramımı kutladı, o konuşmanız için teşekkür ederim dedi. Ben de kendisine aradığı için teşekkür ettim ifadelerini kullanıyor.
Yani DEM Parti Eş Genel Başkanı'nın Ayşe Bülbül'ü araması sonrası Ayşe Bülbül bu telefon konuşmasından aslında memnun kaldığını ifade ediyor. AK Parti kurucusundan, yani AK Parti kurucularından Ömer Çelik de şimdi Demokrasi Platformu'nun yayınladığı bildiride yani imzası bulunan bir isim Hüseyin Çelik de ve bir değerlendirme yapıyor. Ve yapmış olduğu değerlendirmede Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ'a değiniyor. Türkiye'de en fazla hissedilen eksikliğin hukuk ve adalet olduğunu vurgulayarak İmamoğlu'na yönelik yargı sürecini ve Türkiye'deki kutuplaşmayı eleştiriyor. Hatta sözlerini direkt aktarayım sizlere. Oradaki yelpazeye baktığınız zaman sağcı, solcu bu önemli değil. Ben bugün bu hukuksuzlukların kime yapıldığını kime yapıldığına bakmıyorum. Ekrem İmamoğlu da olabilir, Ümit Özdağ da olabilir. Ümit Özdağ'ın dünyası ideolojisiyle uzaktan yakından ilgim yok. O camianın ırkçı fikirlerinden aksine nefret ediyorum. Fakat Ümit Özdağ'ın da içeri atılmasını doğru bulmuyorum. Selahattin Demirtaş'ın bu kadar süre içeride tutulmasını da doğru bulmuyorum. Osman Kavala'ya yapılanın da yanlış olduğunu düşünüyorum diyor. Ee, e, Hüseyin Çelik de yapmış olduğu açıklamada şey var, yani ülkedeki adaletsizlikten bahsediyor. AK Parti'nin belki de tüm zamanlarda hani en etkili isimlerinden biriydi Hüseyin Çelik. Ve şimdi de Demokrasi Platformu'nun yayınladığı bir bildiriye imza atanlar arasında. Ve ben açıkça bu ülkede hani demokrasinin ve adaletin sekteye uğratıldığını düşünüyorum diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bayram mesajında, AK Partililere gönderdiği bayram mesajında bu hayırlı süreci herhangi bir yol kazasına mahal vermeden inşallah başarıya ulaştıracağız dedi. Ve sözlerinin devamında aldığımız mesafe ülkemizin kendi sorunlarına yerli, milli reçeteler üretme kabiliyetini teyit etmiştir. seksen altı milyonun ezeli ve ebedi kardeşliğini perçinleyecek bu hayırlı süreci herhangi bir yol kazasına mahal vermeden inşallah başarıya ulaştıracağız. Türkiye yüzyılını kardeşliğin, demokrasinin, refahın, kalkınmanın ve tüm ülkemizde barışın yüzyılı yapılınca, yapıncaya kadar durmadan çalışacağız. Bu yolda hiçbir ayrım yapmadan seksen altı milyonun tamamını kucaklayacağız. Gerilimden, kavgadan, kutuplaşmadan beslenenlere prim vermeyeceğiz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yapmış olduğu açıklamada, yani herhangi bir provokasyona, bu sürecin herhangi bir e, yol kazasına uğramaması için elimizden geleni yapacağız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ki Devlet Bahçeli de e, darbe yasaları yok edilmelidir. Bayram sonrası meclise önemli görevler düşüyor dedi. Şimdi DEM Parti ve özellikle bakın DEM Parti ve Bahçeli M H P Hem meclis konularında hem de sürecin bir sonraki evresi için hani ortak açıklamalar demeyeyim de ortak noktalara değiniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise biraz daha genel bir çerçeveden yol kazasına uğranılmaması için titizlikle bu süreci yürütüyoruz diyor. Gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya, dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim ziline tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.